Of ya, hava çok sıcak.
Merhaba Tuana.
Merhaba.
Telefonunu alabilir miyim? Annemle konuşacağım.
Ama biraz çabuk gel.
Tamam.
Kızlar o ne ya, hep aynı giyiniyorsunuz.
Ya ne oldu? Bizi çekemiyor musun?
Pardon da neyinizi çekemem.
Bir bize bak, bir kendine bak. Kıskandığın için öyle söylüyorsun bence.
Tabii canım, elbiselerimize bak önce sen.
Bizimki daha güzel. Evet.
Aynen.
Aa, kızım nasıl da kandırdım. Aslında annemi aramayacaktım. Telefonunu çaldım. Aa, para buldum kılıfın arkasında. Bakalım kaç T L? elli, yüz. yüz T L. Aa, ablamın yanına gideyim.
Of, bu kız nerede kaldı ya? Acaba telefonumu mu çaldı?
Merhaba Tuana.
Merhaba.
Geç geldiğim için özür dilerim. Annemle konuştum.
Tamam.
Fazla zaman geçti.
Sıkıntı yok.
Yeter kızlar, abartmayın.
Ne oldu gene kızlar, niye tartışıyorsunuz?
Her zamanki Meral işte.
Ne oldu ki, mevzu ne?
Ya elbiselerimiz aynı diye.
Neyse siz onu boş verin de mangal aldım, beraber oynarız diye getirdim.
Tamam oynayalım.
Abi bugün bizim ekipten ses gelmiyor ya. Sabah beraber Mevlüt'e gittik, yemek yedik. Ondan sonra herkes dağıldı. E bugün düğün var, video çekmeyecek miyiz?
Of, hava çok geç oldu. En iyisi eve gideyim. Abi telefonun arkasında iki yüz T L vardı. Nerede? Kesin o kız çaldı.
Dilan, oyun nasıl oynanılıyor?
İki kişilik oynanıyor. Her kuyuya dört tane taş koyacağız.
E hepimiz nasıl oynayacağız?
Sırayla oynayacağız.
Doğru.
Merhaba kızlar.
Merhaba.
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 Oyun oynamayı bırakın da bende yüz T L var. Gidelim abur cubur alalım.
Kim sana o kadar parayı verdi?
Boş ver ya.
Ya hadi söyle, söylemezsen gelmeyiz seninle.
Öf, geleceksiniz gelin, ben gideceğim.
Yok gelmeyeceğiz, git sen.
Gelmiyoruz.
Size söyleyeceğim, annem verdi bayram harçlığından.
Sana güvenmiyoruz, yeter, biz gelmiyoruz, sen git.
Öf, gelmeseniz gelmeyin.
Evet.
Buradaki kardeşime bakar mısın ya, modu düşük. Onu tanımıyorum ama içimde kalmış. Kardeşim gelir misin buraya bir dakika?
Efendim abi.
Neden modun düşük? Hayırdır inşallah.
Bir tane kardeşim benden izinsiz paramı aldı.
E sen niye telefonu veriyorsun ki?
Bilmiyordum. Annemle konuşan bahanesiyle aldı paralarımı.
Ne kadar vardı ki?
iki yüz T L.
E tamam kardeşim, ben sana iki T L vereceğim. Ama bir daha tanımadığın insanların telefonu verme, tamam mı?
Yok abi, gerek yok.
Al kardeşim, içimden geldi, al. Hadi görüşürüz.
Tamam abi, görüşürüz.